Dayım sence kaçıncı rekat? <laughs> Ya.
Doğru.
Doğru. Konya Nene Hatun Parkı, New York Central Park. <laughs> Harbiden böyle bir yer var, ananı sikeyim. Ne demek alkollü araba kullanamazsın?
Wow. Demek çok çete arkanda. Konseri sold out. Porsche'ler altında.
Bu ne ya? Hoş bulduk dostum. Yok değil mi öyle anlar yani?
İyi yakaladın abi.
Helal olsun.
Su, yarrak, Konyalar. <laughs> Vay be buldum bu dört.
Amına koydum.
<laughs> Bir iddiada 4'ye bunu profil resmi yaptırtacağım ya yenilirse. Eşek. Yavuz Sultan Selim kendisine bir sandık içinde <laughs> bir çiğ köftesi gönderen Şah İsmail'e bir kutu KFC yemeksiz duble çıtır kova, iki büyük boy patates, 8 soğan kızı ve 2,5 tek kola <laughs> gönder. Şu notu ekler cimri orospu çocuğu. Doğru arkadaşlar, bu tamamen. Güzel. Adamın adı Alev Topu ya.
Alev topu.
Türk iklim aktivisti Amerika'daki protestoda gözaltına alınmış. Allah kahretsin ya. Am komandosu ya bu adam. VSTF herhangi bir dişi canlıya yazmamaya çalışıyor. Yazmamaya çalışıyor.
Doğru.
Gerçekten böyle. Confuse almaya çalışırken.
Hayatım, kredi kartlarına bakıyorum. Bununla kirayı ödüyoruz. Bununla marketi, bakkalı, kasabı ödüyoruz. Bununla bir yere gideceksek ona bakıyoruz. Hayat.
Ya oğlum sonuna niye böyle bir şey koyuyorsun? Geri zekalı mısınız nesiniz ya? İrfan sipariş vermiş Confuse'dan. Teşekkür ediyoruz İrfan'cığım.
Yapma.
Sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Hayat zehri takıp fırlatıyorum ama tanıştırayım, kendisi pan zehrim olur.
Ananı sikeyim.
Dilimde azdır belki, yüreğimde dolu. Ne grisi kirpikleri aşkın elle dolu.
Ah lan.
Ayıp oğlum, ayıp ya. <laughs> Allah Allah. Confused the Ball yeni marka yüzü.
Selam geldim.
Dayım şakasız 5 kişi çevirdi. Dayım çok iyi yapmış dedi. Giydiğimden beri kızlar teklif ediyor. Babacım Şinasi'ye çok yakışmış ya. Ananı sikeyim ben. <laughs> Vallahi bayıldım ya. Bu arada foot etkinliğinde 3-4 kişi bir de çift giyiyormuş. Baya böyle haberler geliyor. Nuri ben birini tutmuş işte çekmiş. Dayım eline sağlık diyor. Baya baya confuse olay oluyor. Arkadaşlar biri kadın kullanıcılardan özel teyit alıyormuş. Confuse yakışmış mı? Bakayım diye.
Alo baby, kilo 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 indi.
Amına koyayım. Sonunda yanında olmayan bir medya.
Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin ömrüm tazelendi.
Bir takım tatsız olaylar yaşandı. <laughs> Ya amına koyayım. Allah Allah. Turnuva sezonu açılmıştır. Bahisleri VST Bebet üzerinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Şafak'la ben. <laughs> Amına koyayım ben niye kilo alıyorum? Dostum kiloyu güç olan neyse ya.
Eline sağlık abi.
Eyvallah. Ya bir gün düzgün bu ne ya? Ne var anne resmimde? Utkuzon annen dostum ne varmış bu resimde? Annen niye yargılıyor ki bu resmi? Ne var ki?
Olsun izleyicimsin annesi.
Tamam. Ele te bota, soca, soca, sem nem se preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem se preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem se preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem se preocupação.
Ananı sikeyim. Support agent Allah aşkına paramı geri ver şu an.
Yazan isme bak, yazan kişiye bak.
<laughs> Salak.
VSTF
VSTF bet benim götümü sikti Katman Dates'te.
Kardiyolog mu? Ne kardiyolog?
Kardiyolog.
Kardiyolog mu? Ne kardiyolog?
Kardiyolog.
Oğlum bu toporu niye bu kadar seviyorlar ya?
Topor fanları aldı başına gitti abi, anlayamadık. Engelleyemiyoruz da.
Bunun büyüme halis mi? Çağrı birazdan açıyormuş dayılar. Konya mitinginden görüntüler gelmeye başladı. Ananı sikeyim ya. Baba. Bu senin niye siki var? <laughs> Bu senin niye küçük bir penisi var burada?
Ne diyorsun dayı?
<laughs>
Benimle gel, gülümse gel.
Şunu bir uploadlamayı unuttum ha.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başlar.
Duramazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım.
İnan çok güzel geceydi. Geldin ömrüm tazelendi.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Blowing in the wind as an empty of the truth and it's naked. It's verbatim.
Amına koyayım.
Zeki bir adamı yalnızca tek şey kör edebilir. Aşk.
Ananı sikeyim.
Ah lan.
Of çok iyi lan. Dostum. Sadece küfürler. Ne, kim olduğunu zannediyorsun ya sen? Orospu çocuğu. Ananı sikeceğim senin ben dedektif olduğum için. O evin arkasında ne iş çevirdiğinizi bulacağım küçük orospular sizi. Amına kodumun manyak mısınız amına koyayım? Hasta orospu çocukları ya sizi. Hasta orospu evlatları sizi.
Sağ ol dayıcım, hoş geldin.
Kim bilir ne sik dönüyor ne bok dönüyor. Alacaksın amına kodumun karısı. Amına koyayım.
Ya bu ne oğlum ya?
Amına koyayım bak istediğin kadar dedin. Amına kodumun karısı. Bu korkmamak için refleks dayılar. Bu harbiden ana bacı çünkü korkuyu azaltıyor bu küfürler. Ya ne oluyor amına koyacağım artık ya. Amına kodumun karısı seni.
Ya ben küfür etmiyormuşum ha.
Amına koydumun çocuğu. Bu orospu çocuğun evladı.
Bu orospu bak, bu orospuluk baba. Bunu sen yaptın Dirty değil mi? Bunu.
Hayır.
Altıma sıçtım dayı orada ya.
Ya
Ananı götünü sikeyim senin. Yapan kim onu? Amını siktiğimin piçi. Ananı sikeyim.
Dayım
Buse'ydi.
Baga girdi ya.
Var ya. Oğlum çok küfür etmişim Bu arada ya.
Hayır, ben değildim.
Nereye saklamış amına koyayım. Büyük annem yok dedi amına koyayım ne? Bunda kan var diyormuş, ananı sikeyim. Bilgisaray ne amına koyayım? Bilgisayarın aman <laughs> ya bu ne boş bu? Nasıl boş dönüyor lan ben korku oyunu oynarken? Nasıl bir boş dönüyor ya? Amına koyayım burada. Oğlum ne yapacağımı bilmiyorum ya. Sikerim ya. Şimdi belli olacak. <laughs> Bilgisaray. Eşekler konuşmaya başlayınca çiftlikteki bilim adamlarını gören Dirty.
Komikmiş.
Anlatsana başka neler yapıyorsun? Ne bu?
Katman Dates.
Hamidimiz Şirinler Köyü'ne saldırırken görüntülenmiş. <sighs> Tam kız edit hissiyatı aldım. Ama Eowyn yapmış.
Kız edit yapası gelmişti ya. Yok ki edit yapan kız. O boşluğu bile dolduruyor adam gibi adam.
Kanzi karıyı bir domaltmışım var ya.
<laughs>
Bu ne lan?
Kendine intro yapmış herif.
Evet bir dakika.
Erkek edit.
Bu kim?
Allah belanı versin. Kim bu amına kodumu? Ya amma amına sıçtın oyunun içine ya. Oyun yok. Ananız. Aa oyun nereye gitti amma Allah.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla koma sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum. Telefon dondu bak. Bozuk bir tane andırım var, onunla sen bozacaksın iyice. Sen geri zekalı mısın?
Türk'üm. Ben Kürdüm. Ben Aleviyim. Ben Suniyim.
Ya dostum. Bak adam sinirleniyor, şunu yapmayın baba.
Ben lazım. Ben
Ne? Ben bunu da değiştirmem. Ben buraya yarrayım.
Benden benim var
Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok.
Ya şu adamın Ahmet Kaya'ya benzetmesi kopuyorum ya. Kime batarsa batsın. Şuraya bir Recep yazayım, bir de Tayyip yazayım, yetmedi bir de Erdoğan yazayım. Kime batarsa batsın.
Aynen öyle.
Çok iyiydi lan.
Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan, masal gibi gördüm bu halim çözülmez.
Ah lan.
Şöyle bir bak.
Kim geldi?
Kim?
Selamlar.
Neredesin be oğlum be abla? Neredesin?
Abi geç kaldık be.
Oğlum çok özledi herkes seni ya.
Ben de herkesi çok özledim. Koşa koşa geldim.
Sen nereden, radyo kulesinden mi bağlanıyorsun amına koyayım? Nereden bağlanıyor ya?
Bir dakika.
Nefesim olsa. O daldığın rüyadan artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem darılır mısın? İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar.
Ne oluyor lan? <laughs> Ya al orospu çocuğuyla beni bir tutmayın amını siktimin evladıyla ya.
Aradaki gerginlik seviyesine bak.
Geçeriz şimdi, raidliyorum dayılar, bekleyin. Beraber geçelim.
Üstüm başım alt üst olmuşum. Bana verilen candan hesap sormuşum. Bir varmışım bir yokmuşum. Acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yılları.
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim. Gücüm yetene kadar.
Ya bir şey demiyorum ya.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Introsunun tam bitimine raidleyeceğim dayıma ya. Şuraya bakalım.
I'm begging, begging you. Put your loving hand out, baby.
Yapmayın şunu oğlum, yapmayın. Maraş'ta ve Konya'da şerbet satıp Abdülhamit Han ve saraya maddi manevi destek olan Osmanlı İmparatorluğu'nun sivri şerbetçi Gobzer Paşa'nın yapmayın. Beğeniyorlar ve gerçek sanıyorlar. Yapmayın oğlum ya. Siktiğimin şeyini vallahi yapmıyorlar. Oğlum vallahi inanıyorlar lan. Vallahi inanıyorlar. Konfüz alacaksın ya da ESV %50 ihtimal var. Çok büyük risk. <laughs> Göze alınamayacak bir risk.
İzledik. İzledik bunları zaten.
Oy ben buyum.
Upvote'lu. Upvote. Ulan Topor seni çok özledik oğlum ya.